Sen olmasaydın hem yolda kalacaktım, hem de ıslanacaktım.
Islanacak mıydın?
Evet, ıslanacaktım.
Nasıl ıslanacaktın?
Yarım saate kalmaz yağmur yağacak da.
Bu havada mı?
Yarım saate kalmaz yağacak.
<laughs> Eğer bu hava yağarsa, ben eşek gibi günlerce anırırım.
Ben yağmur yağacak dedim mi yağar.
Bu hava yağmaz oğlum. Benimle bahse var mısın? Cebimde tam tamına otuz bin kayma var. Bahse girelim.
Ama sana hem yazık olur hem ayıp olur. Beni arabana aldın.
<laughs> Ayıp olmaz. Ama olmayacak şeyler üzerinde iddia etme.
Olmayacak şey değil ki. Yarım saat sonra yağmur yağacak.
Bak oğlum, ortalık günlük güneşlik. Gökyüzünde tek bulut bile yok. Ee, nasıl yağmur yağar diyorsun ha?
Basbayağı yağacak diyorum.
<laughs> Öyleyse bahse giriyoruz. Bak paranı alırım, karışmam ha.
Tamam.